Sen baş. İyi çek ya.
Arkadaşlar, sutura frontalis değil mi burası?
Başladın mı?
Sutura frontalis mi, crista mı? Crista ibik şeklinde çıkıntıdır.
Krista.
Crista frontalis. Burası
Krista Galli.
Crista galli. Çok güzel. Hemen yanındaki şu e, oluklara ne diyoruz? Lamina cribrosa diyoruz. Sonuçta burası hangi kemiğe ait? Etmoid kemiğe ait değil mi? Biz şimdi iç yüzden bakıyoruz. Kalvaryayı kaldırdık, iç yüzden bakıyoruz. Şu, şurası sfenoid kemiğe ait yapılar. Şunlar neyi? Küçük kanatları, ala minörler. Şunlar ise ala majörler. Şurası ise korpusu değil mi? Şuradaki e, foramenler ne? Şuradan girdiğimiz zaman görüyorsunuz. Foramen opticus. O yüzden telle çalışın diyorum ben. Telle çalışın. Elinizde hiç tel var mı? Daha güzel, daha mantıklı. Bakın şu foramen opticus. Telin nereden girip nereden çıktığına çok iyi bakıyorsunuz. Tamam mı? Bakın şurada bir oluk daha var. Şuradan girdik. Fissura orbitalis superior. üç, dört, beşin biri ve altıncı sinir kafa çifti geçiyor. Tamam mı? Hangi oluklardan hangi kafa çiftleri geçiyor çok önemli. Bu kesin sorunuz. Bakın foramen rotundum hemen altında. Foramen ovale ve foramen spinosumları görüyorsunuz. Fissura orbitalis superior, foramen rotundum, foramen ovale ve foramen spinosum. Burada şunları göreceğiz. Bakın burası sella turcica değil mi? Türk eğri. Şurası fossa hypophysea. Burada hipofiz bezi oturuyor. Ön yüzüne tuberculum sella, arka yüzüne dorsum sella diyoruz. Şurada processus clinoideus'lar var. Processus clinoideus medialis, anterior ve posterior. Tamam. Hepsine birden sella turcica diyoruz. Hemen şu yanlarda bakın birer foramen var. Aslında canlıda burası kıkırdakla kaplıdır. Tamam mı? Foramen lacerum diyoruz buraya, şuralara. Foramen lacerum. Şuralar ne? Şu çıkıntılar arkadaşlarım. Temporal kemiğin neyi? Pars petrosası. Hemen içinde bakın birer tane delik var. Değil mi? Buraya porus acousticus internus diyoruz ki buradan yedinci ve sekizinci kafa çiftleri çıkıyor. Hemen altında şurada delikli, kocaman delikleri görüyoruz. Bunlar ne? Foramen jugulare. Buradan da dokuz, on ve on birinci kafa çiftleri geçiyor. Tamam mı? Hemen bakın şurası foramen magnum. Tutup da size kocaman bu foramen magnum'u sormayız. Tamam mı?
Yapmayın hocam ya.
Yani boşu boşuna şey yapmayın.
Çok önemli ama.
Bakın hemen foramen magnum'un yanlarında birer tane küçük delik var. Arkadan da bakıyoruz. Bu ne? Foramen nervi hypoglossi. Yani aynı isimle kafa çifti geçiyor, değil mi?
Bakın şuralar fossa cerebelliler. Buraya cerebellumlar, beyincikler oturuyor. Şurası ise fossa cerebri. Tamam mı? Beyin yarım küreleri oturuyor. Ama hangi lobları? Oksipital lobları. Bakın şurası protuberantia occipitalis interna. Aynı şekilde şurayı ise protuberantia occipitalis externa diyoruz. Tamam mı? Başka ne var? Sinüsler var. Bakın bu sinus sagittalis superior, sinus transversuslar, sinus sigmoideuslar, sinus petrosus superior, sinus petrosus inferior değil mi? Şurada da sinus cavernosus'umuz var. Şimdi ön yüzden baktığımızda norma frontalis'ten bakıyoruz. Bakın şurası margo supraorbitalis değil mi? İçinde şurada deliklerimiz var. Buraya ne diyeceğiz? Foramen supraorbitalis. Hemen onların medialinde ise bir çentik bulunur. Incisura frontalis diyoruz. Bu üst kısımlarında ise bakın bir çıkıntı var. Burada ne diyoruz? Arcus superciliaris'ler. Arcus superciliaris'in orta noktası ne diyoruz? Glabella. Bakın şurada iki tane bir çift kemik var. Buna nazal kemik diyoruz. Şu nazal kemik.
Glabella güzel mi demekti?
Or Orta noktasına nazion, e, nazal kemiğin orta noktası ne diyoruz? Nazion. Tamam mı? Şuraya nazion diyoruz. Şuraya ise inion diyoruz. Tamam. Sonra geldik. Burası orbita. Orbita çukurunu yapan kemikleri siz daha sonra çalışırsınız. Ama bakın neler var. İç kısmında lakrimal kemik var. Arkada etmoid var. Altta maxilla kemiği var. Yanda zigomatikler var. Üstte frontal kemik yapıyor. Değil mi? Bakın orbitaya baktığımız zaman çukuruna yukarıda ve aşağıda birer yarık var. Yukarıdaki yarığa fissura orbitalis superior, aşağıdaki yarıya fissura orbitalis inferior diyoruz. Bakın şu burun boşluğuna ne diyoruz? Apertura piriformis değil mi? Apertura piriformis'e baktığınızda bakın ortada şöyle boylu boyunca iki tane kemik var. Yukarıdakini etmoid kemiğin lamina perpendicularis'i, aşağıdakini ise vomer yapıyor. Bakın etmoid kemiğin lamina perpendicularis'i ve vomer. Bakın etmoid kemiğin partes lateralislerinin iç kısımlarında ne var arkadaşlar? Kalorifer peteğini andıran yapılar var. Yani konkalar var. Concha nasalis inferiorlar ve mediusları görüyorsunuz. Superiorları göremiyorsunuz. Yalnız şurada yanlış bir şey söyledim. Concha nasalis inferior kendi başına başlı başına bir kemiktir. Superior ve medius etmoid kemiğe ait yapılardır. Tamam mı? Şimdi geldik, devam ediyoruz. Şunlar da foramen infraorbitalis'ti değil mi? Spina nasalis anteriorlar, processus alveolaris'ler. Şimdi yan tarafa geçtiğimiz norma lateralis'ten baktığımızda zigomatik kemiği görüyorsunuz. O, bakın burada bir arcus zygomaticus'u görüyorsunuz. Şurası temporal kemik değil mi? O pars neyi bu? Processus mastoideus'u, temporal kemiği. Burası porus acusticus externus'u değil mi?
Meme yapısı vardı orada.
Bakın bu arcus zygomaticus'u kim oluşturuyordu? Zigomatik kemiğin processus temporalis'i, temporal kemiğin processus zygomaticus'u oluşturuyordu. Tamam mı?
Sonra arkadan baktığımızda e, Neslihan Hoca'nın tahtaya yazdığı her şey sorudur. Ben de onu size söyleyeyim. Bakın şurası sert damak. Sert damak ki hangi iki kemik yapıyor? Maxilla'nın processus palatinus ile palatin kemiğin lamina horizontalis yapıyor.
Maxilla ve
Şunlar foramen palatinum majuslar. Tamam mı? Şunlar pterygoid laminalar. Hangi kemiğe aittir? Sfenoid kemiğe aittir. Processus pterygoideus medialis ve lateralisler. Burası fossa pterygoidalis. Buraya bakıyoruz. Şu hangi kemik? Vomer kemiği. Şunlar ise koanalar.
Kohana.
Bakın tekrar deliklere bakıyoruz. Şu ne olabilir? Arkadan baktık. Foramen lacerum çıktı. Şuraya baktık. Foramen ovale çıktı. Şu ise foramen spinosum. Arkadan rotundumu göremiyoruz. Bir de arkada canalis caroticus'u görürüz, tamam mı? Ama önde göremeyiz iç kısımda. Şunlar foramen jugulareler, processus condylarisler, condylus occipitalisler, processus stilo, e, styloideuslar, processus mastoideuslar, foramen stylomastoideumlar. Bakın şuraya ne oturuyor? Fossa mandibularis'e mandibula oturuyor değil mi? Mandibulanın condylus denilen çıkıntısı, processus condylaris denilen çıkıntısı buraya geliyor. Burayla eklem yapıyor. Tamam mı? Başka ne söyleyeceğiz size? Bakın şurası asterion e, noktası. Asterion. Şurası pterion. Kalvarya nerede? Daha sonra siz tekrar araştıracaksınız arkadaşlar.
Hocam şurası neydi? Şuraya bir adı var.
Condylus.
Yok şura.
Hı hı. Ha burada canalis nervi hypoglossi var arkadaşım şuralar, tamam mı? Şunlar Condylus occipitalis ya bunlar.
Şurada bir şey var mı mor boyanmış? Evet.
Bunlar da fossa condylarisler. Saat kaç?
Bunu, bunu mu istemişsin?
Evet hocam.